Merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Akbank'ın finansallarına odaklanıyoruz bugün. Elimizdeki kaynaklar çeyreklik sonuçları, karlılığı ve gelecek tahminlerini içeriyor. Amacımız e, bu verilerden çıkan ana eğilimleri sizin için damıtmak. Bize destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle başlayalım isterseniz, son döneme bir bakalım. Yani iki bin yirmi dördün son çeyreğinden iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğine kadar olan performansa. Kaynaklarda özellikle iki bin yirmi beş üçüncü çeyrekte bazı zirveler görünüyor, değil mi? Net faiz geliri, net kar, krediler. Gelin bu rakamları biraz açalım.
Evet evet. Özellikle o net faiz gelirindeki yani N F G'deki artış dikkat çekici. Düzenli ve hatta hızlanan bir artış var gibi.
Peki bu ne anlama geliyor olabilir? Yani bu artışın sebebi ne?
Hmm. Genelde bu durum ya kredi mevduat makasının yani o N I M dediğimiz marjın iyileştiğini gösterir ya da e, TÜFE'ye endeksli menkul kıymetler var ya.
Evet, enflasyona bağlı olanlar.
Aynen, onların katkısı artıyor olabilir. Enflasyon arttıkça oradan gelen gelir de artıyor banka için. Şey de önemli tabii, kaynaklar mevduat maliyetlerinin de fena yönetilmediğini, hani kontrol altında olduğunu düşündürüyor. Bu istikrarlı artış eğilimi ilginç.
Anladım. N F G tarafı oldukça olumlu yani. Ama net kâra bakınca grafik biraz daha e, dalgalı sanki. iki bin yirmi dört sonu hafif yukarı, iki bin yirmi beş ilk çeyrek iyi bir sıçrama yapmış. Ama sonra ikinci çeyrekte bir düşüş var. Sonra üçüncü çeyrekte tekrar N F G gibi zirve yapıyor.
Evet, o dalgalanma göze çarpıyor ama şeye bakmak lazım. Hani genel operasyonel karlılık yine de güçlü duruyor gibi. O ikinci çeyrekteki düşüş büyük ihtimalle şeyden kaynaklanmıştır.
Geçici bir durum mu diyorsunuz?
Muhtemelen. Yani belki ayrılan karşılıklar artmıştır. Ya da vergi ödemesi vardır. Tek seferlik bir gider olabilir. Ama bakın, önemli olan üçüncü çeyrekte karlılığın tekrar N F G ile paralel, hatta uyumlu şekilde zirve yapması. Büyük resme bakınca, evet, karlılık trendi pozitif görünüyor.
Peki krediler? Orada da hep bir artış var gibi duruyor. Her çeyrek artmış ve iki bin yirmi beş üçüncü çeyrekte orada da bir zirve var. Bu ne anlatıyor bize?
İşte o da bilançonun sağlıklı ve sürekli büyüdüğünü gösteriyor aslında. Çok net bir gösterge bu. Kaynaklar da bunu vurguluyor zaten. Her çeyrek artış var, son çeyrekte güçlü bir zirve.
Ve bu N F G artışıyla paralel gidiyor dediniz.
Aynen öyle. Bu önemli işte. Yani kredi büyümesi N F G artışıyla birlikte gidiyorsa bu demek oluyor ki banka büyürken kar marjlarından, o N I M'den yani çok fazla ödün vermiyor. Marjlar baskılanmıyor gibi duruyor. Bu da iyiye işaret.
Anlaşıldı. Geçmiş performans sağlam görünüyor. Peki biraz ileriye bakalım. Kaynaklarda iki bin yirmi dört Eylül'den iki bin yirmi beş Eylül'e kadar olan öz kaynak artışları ve buradan hesaplanan bir ortalama büyüme oranından bahsediliyor. yüzde dört virgül altı yüz seksen beş gibi çeyreklik bir oran.
Evet, evet. O bir yıllık dönemdeki öz kaynak artışının geometrik ortalaması alınmış. Hani çeyrekten çeyreğe ortalama ne kadar büyümüş diye. İşte bu yüzde dört virgül altı yüz seksen beşlik oran kullanılarak da bir projeksiyon, bir tahmin yapılmış.
Ne diyor peki bu tahmin? Öz kaynaklar nereye gidebilir?
Bu hıza göre, yani bu trend böyle devam ederse eğer, bankanın öz kaynaklarının iki bin yirmi yedinin ilk çeyreği sonunda yaklaşık üç yüz altmış beş virgül bir milyar T L civarına ulaşabileceği öngörülüyor. Tabii bu altını çizmek lazım, geçmişteki ortalama hızın devam edeceği varsayımına dayanıyor.
Peki tüm bunların hisse başına düşen değer, yani B V P S açısından anlamı ne? Şu anki Eylül iki bin yirmi beş B V P S yaklaşık elli üç virgül otuz dört T L iken bu projeksiyonla altı çeyrek sonra, yani iki bin yirmi yedi Mart'ta nereye varabilir?
İşte bu öngörülen B V P S artışı da tam olarak o bahsettiğimiz öz kaynak büyüme projeksiyonuna ve karlılık eğilimlerine dayanıyor. Kaynaklardaki hesaba göre o elli üç virgül otuz dört T L olan B V P S'in e, altı çeyrek sonra Mart iki bin yirmi yedi sonunda yaklaşık yetmiş virgül yirmi bir T L'ye ulaşması bekleniyor bu modele göre. Bu da en azından bu projeksiyona bakarsak bankanın hani değer yaratma potansiyelinin sürdüğünü gösteriyor diyebiliriz. E, bize destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Elimizdeki kaynaklara göre Akbank son dönemde özellikle iki bin yirmi beş üçüncü çeyrekte N F kar, kar ve kredilerde zirvelerle güçlü bir finansal performans sergilemiş.
Evet, bu net.
Buna ek olarak istikrarlı bir öz kaynak büyüme trendi var ve bu trendin devamı varsayımıyla geleceğe yönelik hem öz kaynakta hem de hisse başına defter değerinde artış potansiyeli öngörülüyor.
Kesinlikle. Ama e, tam bu noktada belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşünebileceği bir soru bırakalım. Bu projeksiyonlar neye dayanıyor dedik? Geçmişteki ortalama büyüme hızının devam edeceği varsayımına.
Evet, o varsayım önemli.
Çok önemli. Peki, acaba gelecekte bu hızı etkileyebilecek, belki de bu kaynaklarda hiç bahsedilmeyen ne gibi dış faktörler olabilir? Yani makroekonomik koşullar değişebilir, değil mi? Yeni regülasyonlar gelebilir bankacılık sektörüne ya da sektördeki rekabetin şekli değişebilir. Bu tahminleri değerlendirirken bu tür potansiyel etkileri de akılda tutmakta fayda var diye düşünüyorum.
Çok doğru bir nokta. Teşekkürler. Bize destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın.